Bu dolmaları kıymetli geldin diye mi yapıyorsun?
Ya o seni yok diye pişirmedim. Kıymetli için değil ya. Şu an 2 gündür yok diye pişirmedim ya.
He?
Allah'ını seversen ya.
Lan ne kıymetliymiş be. Görüyor musun kaldıraya da? Babamla mı kaldırıp yediniz?
Kaldırayı şimdi yapmayacağım.
Ya niye kaldırdın o zaman yemeyeceğin şeyi? He?
Nevin Hanım'ın yağı.
Nevin Hanım'ın, Nevin teyzemin yağı. Zeytinyağı mı bu? Bak. Arap yağı bol bulunca orasına burasına sürermiş. Hah, ona da zeytinyağı at, at, at. At. Parayla alsan atmazsın.
Şunun bir şeye var ya bak bak. Şuna bir bak.
Ne? Evet, Boncuk Hanım'ın dolmalarından. Bu ne?
O çorba yap.
Çorba. Ne çorbası? Zalım.
Şey şehri.
Ha, kaldırayak dediği bu. Ecim'in bize aldığı, götürdüğü. O da bu bir poşet getirmiş, iyisini kötüsünü doldurmuş.
Allah elleri dert görmez. Ya Rabbi. Onun elindeki rahatsızlığına şifa ver.
He. İyisini kötüsünü doldurmuş Ecim.
İlle hiç kötüm ya, Allah razı olsun.
He. Nerede kötü var doldurmuş. İyilerini kendine almış. Kötülüğüne bize vermiş Ecem.
Ya sen böyle gidiyorsun, geliyorsun, geliyorsun, geliyorsun.
Ah Eci.
O yine toplamış gitmiş, hastayı bırakmış gelmiş.
Bak sana kiraz getirdim ben.
Kiraz çürümüş.
He. Olsun. Çürük mürük. Getirdim mi? Getirdim.
Götürdüm, Allah razı olsun.
Yedin mi? Yedin.
Yemedim lan.
Ye kız, ye kız.
Yıkadım koydum kız yesin diye.
Kız ye kız, kız bir şey olmaz kız. Kız sen niye böylesin?
Allah Allah ya.
Kıymetlinden başkasını düşünmeyen. Canım. Neyse. Allah'ım yar ve yardımcınız olsun. Güzel yemekler yapmışsın bugün yine. Ellerine sağlık. Kollarına sağlık.
Kuru fasulye pişirdim.
Gel otur şuraya 2 dakika karşıma gel. Hah, tatlıyı da yiyelim. Oh, çay da var. Daha ne isteyelim?
Pırasayı gireceğim sana.
Ben pırasa yemem ablam.
Pırasayı niye yiyor başka?
Ben yemem ablacığım. Allah Allah. Zorla mı? He?
Bıçağı aldığı yere koyuyor. Çay şey içti, karbonat içti kimde gördüyse. Bunu aldığın şeye koy.
Karısı olsa yapmaz değil mi?
Vallahi yapmaz, korkar.
Korkusuna. Ulan bu karılar nasıl bir şeymiş lan karılan. He? Karılar nasıl bir şeymiş kız? Korkar mı karıdan?
Korkar.
Anam. Anam anam anam.
İşte az şöyle çeksin gitti.
Ama peki bir şey, senin kocan da senden korkuyor.
Ya benden kimse korkmuyor.
Korkuyor, korkuyor. Geç otur.
Korkmuyor, Allah korkmuyor.
Geç otur, geç otur. Geç otur.
Dur biraz yoruldum.
Geç otur. Hadi.
Sabah beri bir o yana bir bu yana vallahi yoruldum.
Hı. Hı.
Şu yatağı bana bir adam nereye götürüyorsun? Köye götürüyorsun.
Hı. Köye. Çulu yerleştirecek köy artık. Vallahi köyde de.
İyi sen gelince sereriz yatağı.
He.
Patatesin kabuğunu diktiydim bitti.
Aa, dün patates de getirdim sana, gördün mü?
Allah. Ana!
Tavuk kokmuş.
Ana.
Tavuğu attık.
He? Kokan tavuğu attık dayı.
Adam çöpten aldı da götürdü de koydu da geliyor.
Ya nereden biliyorsun? Şurada yatakçı var ya, niye çöpten alsın ya? Ya bu çöp merak senin yüzünden bana da geldi. Bütün çöplerin kenarlarına bakıyorum.
Baksana patatesine.
Bir şey attılar mı diye.
Bak Süleyman.
Götümü kaldıramadım ki bakayım.
Kabuğunu koyduydum gitti.
Ay maşallah. Ha. Kız dur, arabacı kız. Ağzına tüküreyim. Vallahi gideceğiydi.
Her boka kafalarını sıkıyorlar. Her boka.
Anam anam. Ya Boncuk Hanım böyle ha. Demek sen de eskilerden konuştun. Şimdi bu evde ne kadar döküntü varsa, ne kadar şey varsa arabaya doldurun, köye atın.
Döküntü ne?
Ya işte şu ıvır zıvır ne kadar.
Onları koyacaksın yani.
Ne yap biliyor?
Şey neydi onun adı? O senin yukarıdaki halıyı koyacaksın.
Ne yap biliyor musun? Bak ne yap biliyor musun? Dinle beni. Bir anlatayım sana. Oraya gidin tamam mı? Tam o deren gözün oraya gelince eve çıkaracaklarını çıkartın, çıkarmayacaklarını yakın atın orada.
Yok ya ben oraya kadar götürür de şeyini atacak şeyleri götürmem.
Gülistan'a ver. Gülistan alır.
Anca evimize yetiyor.
Gülistan alır. Benim arabada bir ayakkabı var. Onu Selime'ye göndereceğim. Onu unutturmayın.
Selime çok büyük numara giyiyor.
Tamam 36, 37 mi 38 mi ne?
38 giyiyor.
Ah.
Ela'nın ayakkabılarına baktım. Ela 36 giyiyor. Benim ayakkabı ne olacak?
Senin ayakkabı alacağız. Yarın dişe para ödeyeceğiz. Yarın diş son taksitimizi ödeyeceğiz. Allah izin verse. Allah şükürler olsun ya Rabbi. Ya Rabbi sen büyüksün. Tontişime baksana. Oy tontişim tontişim. Yoldan lan her yer toz oluyor lan, basma lan.
Götleyen biri.
Pezemekler ya.
Adam sandım şeyi demiş.
Eşeğe. Ha.
Bilmem nesi dokundu anlamadım.
Eşek mi?
Ha, şu karı.
Ha.
Şuradan geçiyormuş. Ben dedim bu karı buna benziyor. Beni görüyormuş burada.
Nerede?
Aa, o Özlem'in anasıymış.
Hangi Özlem'in?
Eczacı Özlem.
Ha.
Ay teyze seni seviyorum diyor. Oradan görüyor seni diyor. Çamaşır asarken falan. Ne yapıyorsun, nasılsın diyor.
Ha.
Ben de kimsin sen dedim. Özlem'in annesiyim diyor. Kızım sahiden benziyor. Kızı da kendine benziyor dedim. Sen de kızına benziyorsun. Nasıl oluyor bu dedim. Kopya mı çekiyorsunuz siz dedim.
Allah Allah. Bugün işkur işte başvuru yapıyor herkes.
Millet akım akım akıyor. Bizimki de ne diyor, telefonunla oluyor. Öyle olmuyor diyor. Kapanıyor diyor. Yok diyor.
Lan buradan oluyor, herkes yapıyor ya buradan.
Ya.
Murat Aga.
Şuna söylesem yavrum ya.
Oy tontişim tontiş.
Oktay söyleyince yaptı mı ki?
Yap söyledim noktaya. Bilmiyorum.
O da kendi bileceği bir şey.
Nice ki karılar oluk gibi bakıyor. Sabahtan bir göreceksin sıra sıra geldiler.
Oluk mu? Oluk mu?
Ya dün sabah aklımı oynatacaktım. Nice bu şeyi açtılarsa elektrik saat 4'e 2.30'a da gelmedi. Allah'tan Ela Hanım da 2.30'a da uyanmadı. Karıl, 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 karıl. Bugünkü pazar gününde dedim Allah'ını seversen elektriği de kesildi. Bugüne mi baktılar bunlar? Bu gürültüden kurtulduk derken bir de bu çıktı. Dün nasıl ses yapıyor, nasıl ses yapıyor?
Karıl karıl mı? Allah Allah. Zarıl zarıl diyor hızar sesini dinlettiler ya bize diyor. Ya Sinan da gitti. Seninki ilacı yazdırmış herhalde. Bak Murat'a mesaj gelmiş.
O şimdi boğaz peşinde.
He?
Buralarda ne bir mekan gördüyse
Çok çılgın bir kocam var biliyor musun?
hoşuna giden bir şey olsa yemiyorsun diyor. Hoşuna giden bir şey olursa onu böyle maşallah. Eğer ben onun kadar yemek yiyeyim yerimden kütük gibi kalkamam Süleyman. Kalkamam. Bunun neresine gidiyor ben bilmiyorum.
Yer mi?
Yo böreği tüketti maşallah görmüyor musun sen? Kıymalı patatesli. Hela hanımın da hoşuna gitti.
He. He.
Azığıma da koy dedi. Azığına koydum. Çilek yıkadım, salatalık soydum, doğradım.
Azık mı? Şimdi muz mu yok?
Muz yok.
Muz alacağız.
Çilek de bitti.
Muz alalım.
Çilek onun senin aldığın çoktan bitti. Onu 2 günde bitirdim maşallah.
Şeye gideyim o zaman ben. Neydi? Migros'a. Migros'ta vardı.
Migros'unkini. Sen bitirdi. Muz, o niye muz buradan? Üçü birden çürüdü.
Gibi.
Kararıymış. İçi de tadı nasıldı bilmiyorum da.
Yaşlanmış demek ki. Tadı nasıldı ben de bilmiyorum.
Bu diyor babaanne bu güzel oluyor diyor.
Ben bir tane...
Öteki güzel olmuyor.
Hangisi? Tabii canım öbürkü güzel olmuyor ya. Öbürkü saman mı yiyorsun, ot mu yiyorsun belli değil.
Ama birden de nasıl kararıydı birdenbire.
Anneciğim bak yıkayacaksın muzu diyor, dışında ilaç varmış sarı gözükmesi için. O ilaç durdukça...
O bebekle bana dedi ki pazardaki bebekle oğlum burada sapları duruyor eve götürüyorsun. Sen dolaba mı koyuyorsun?
Ha.
Olmuyor o zamandan beri. Dolaba koyuyorum. O zaman dolapta hemen kararır teyze dolaba koyma dediler. Muz dolaba olmuyor dediler.
Tamam ben de anladım.
Zaten muzluktan çıkıyormuş. Muzluktan. Muzluktan çıktığı için dolabı da görünce kararıyor.
Muzluk ne kız?
Yalnız ben dondurucuda koydum.
Ha buzluk.
Hiç konuşamıyorum.
Ben de muzluk.
Şu dişimden bıktım, ağzım yoruluyor artık ya.
Yarın randevum var. Yarın ne yapacaklar acaba?
Bilmiyorum ben ne yapacağımı, bilmiyorum.
He, takacaklar mı dişini?
Yok canım.
Ah ulan. Ah ulan Kazım.
Dağlara düşünce ayaz. Demek buraya da baş...
Leblebi ne al? Kuru üzüm ne al? Tık tık at aklına bir şey gelince.
Ben sevmem.
Git gez, toz onu.
Ya ben sigara bağımlısıyım. Ne kuru üzümü ya. Şaşıracağız iyice. Anneciğim, anneciğim.
Ona mantı pişirecek.
Kime?
Ela'yı mantı aldım.
Ela'ya mantı aldım. Ha, benim yavrum.
Almadım. İki baharat, iki şey. Allah'ım nasıl bir şey pahalı bu kadar ya.
Arabayı da satıyorum. İlana koydum. Büyü büyü.
Büyü sattı.
Hey be.
Eyvallah.
He, he. Başka bir isteğin var mı senin?
Bir güzel ev var.
Hayır. Ne eyvallah. Ne yapacağım evi ben? Dünya malı dünyada kalıyor. Ne yapacağım evi?
Niye ne yapmıyor?
Ne yapacağım evi?
Her zaman lazım. Bir gelirin olur.
Ne yapacağım söyle. Efendim?
Bir buraya aylığa verirsin, orayı da gider teyze durarsın.
He, ya.
Eyvah eyvah.
Hiç uğraşamam.
Allah Allah. Torunların olur, şeylerin olur.
Ben arabamla geziyorum.
Manyak. Bir tane bebek doğuracak imkanı yok aldığın kadar.
He. Aha. Aldığın karı bebek doğru.
Doğuracak. Allah verecek.
Aha.
Benim içimde var o.
Karıla da bebek doğursun diye bekliyor. Karıla şimdi bebek almıyor artık. Köpek alacağız biz eve. Köpek besleyeceğim. Döverim
Bir yerini mi yalattıracağım köpeğe?
<laughs>
Köpeğin tövbe tövbe estağfurullah. Analarını atıp da şu kahpe karılar gibi şeye yurda köpek mi besliyor? Hani önce bir karıya gördüm dedi mi?
Ha.
Öyle diyor. Anasını götürdü yurda yatırdı diyor.
Kim o?
Köpek besliyor evde diyor.
Kim o?
Hepimiz dargınız diyor. Ne bilirim ben bir kadın.
Ya.
Darıldık diyor, konuşmuyoruz, görüşmüyoruz diyor.
Dargınım.
Vallahi anasının bedduası iki yakasını kimsenin bir araya götürmez.
Sen çok hırçın bir kadınsın.
Ben hırçın değilim, doğruları konuştuğum için kimseyi sevmiyorum.
Aslında sana bir köpek alacağım.
Ben köpeğe ne ihtiyacım yok.
Isırsın seni. Bağırdıkça ısırsın böyle.
Dolu köpek var evde, köpeğini yapayım.
Etlerin etlerin. Kaç tane köpek var evde?
4 tane.
Say.
Mia, Babam, Ela, Süleyman, Faziye, bir de Murat eklendi 5.
Evet o kedi. 5. Murat'ın karı da gitti. Karı gitti, bebeği de aldı gitti.
Ya karı gitmiş bir yerde piknik gibi bir şey yapıyorlar, bana gösteriyor, afiyet olsun diyor. Yusuf Berkay da ne diyor ki, baba kapat şimdi. Bizim işimiz var diyor. Bir ormana bir yere gitmişler de.
Ya.
Ya.
Ya dün ne yaptım? Bir mangal yapmışım ben. Çok çok çok. Sonra semaver çayını demlemişim.
Kaç ay yemedim, kaç ay yemedim.
Yiyorsun ya burada.
Zaten canım istiyor.
Yiyorsun ya burada.
Bir de korkmuş tavuğu buraya götürüyor ya. Bir de niye söyleyeyim bana ya?
Onu sen kokuttun.
Ya al gitsin yapaydım ne olacak? Bir de değil.
Sen kokuttun.
Ben kokutmadım. Gerisiye ben buzluğa soktum ama olmadı. Ben elime alınca anladım onu.
Koktuğunu. Niye biliyor musun koktu? Ben sana söyleyeyim mi? Buzdolabının sıcak tarafını açmışım ben. O burada biraz kalmış. Sonra soğuk tarafa geçtik.
O zaman oradaki hayvanlara bir sen de iyisi ya. Niye getiriyor?
Ama soğumuştu. Ben bir daha bakmadım.
O ısıcaktan soğuğa dönünce korkmuşmuş.
Allah.
Allah'tan yedirmedik kimse.
Geçen arabada ananas unutmuşum. Ananas çürümüş, kurtlanmış.
Anayısı sövmüş, soymuş anayısı.
Kim?
Hila, ela. Ağzını fitletti orada duruyor.
Yemedi mi?
Stretletti duruyor.
Ne?
Stretlettirmiş duruyor.
Yemedi mi?
Ben bilmiyorum duruyordu. Ya çoğunu da çöp atmış. Soyamadı ellerini. Soyulmamış şeyi alma çocuk ne bileyim.
Ya pazarda soyulacak yer mi var pazarda?
Aynı 150 liraya oraya veriyorsun o da öyle. Ne değişen ne?
Hay maşallah.
Bak görüyor musun kaç kişi şimdi? Lan Murat! Murat! Buraya gel! Bak şimdi bak yerinden kalkmanın ucuna bak görüyor musun?
Buraya başvuru yapıyorlar oğlum herkes.
Sen söyle şuna sen söyle söyle. Bak yine inadında.
Oğlum herkes buraya başvuru yapıyor.
Oluk gibi akıyor burası. Deminden beri burada konuşuyorlar. Ben duydum karılara sordum.
Dur bir dakika he?
Telefonu kaç?
Sen sordun mu? Oluk gibi akıyor landan nasıl bir tabir lan bu oluk moluk. He, ılı, ıyır, ıyır diyor ses geldi.
Zayır zayır.
Zayır, zayır diyor. İçime diyor ılık ılık diye bir şey girdi.
Müge gel sen diyor. Domates dikmeyi biliyor mu diyor.
Ha.
Ekmedim diyor. Ekmedim. Niye ekmedin diyor. Gel sen çayın ekmeğin hazırlanın sen ek diyor. Bak bacaklarıma neye bakma beynini patladım. Gel patlat bakayım patlatabiliyor musun? Ben senin bacaklarına niye bakayım diyor. Buranın gürültüsüne nasıl dayanacak o senin?
Dur. Ulan şunlardan daha iyidir bırak. Bu da bitmedi ki. Hiç bitmedi abi. Ne yapacağız ne edeceğiz?
O öyle yıkarken toz dumana karışıyor.
Ya nasıl yapacağız kız abam? Kız abam.
Şu şeye söyledin mi eşyayı? Söyledin mi?
Söylemedim.
Yahu ne zaman söyleyeceğim? Ay kırkımı yumurtayı tavuğun götüne götüreceğiniz ondan sonra patlasın diye ya. Kurucu astım sabah kurudu çamaşır topladım yerine koydum. O çamaşırları oradan seleden al koy yerine.
Arayın bakayım ya hadi.
Öyle olmaz. Ayın 25'ine de götüreceğiz şunu şey gibi.